Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yalancılar Barı oyunu oynayacağız. Neden Türkçe söylüyorum diye merak eden varsa İngilizcesini telaffuz edemiyorum. Gerçekçi olayım. Bugün Yalancılar Barı'nda kimler var? Bugün Yalancılar Barı'nda Yıldız, Ayaz ve Aziz. Bakalım kim daha yalan söylüyor, kim daha iyi sahtekarlık yapıyor onu göreceğiz. Bu bizim Yalancılar Barı'nın ilk videosu. Muhtemelen bolca oynayacağımız bir oyun olacak. Gelin beraber videoya geçelim.
Oldu mu?
Ben kapalı benim.
Benim de.
Benim de kapalı.
Selam dostlar.
Senin lanet olasıca.
<laughs>
Benim de kapalı galiba. Abo, kafa çevirince sağa sola bakıyor.
<chuckles>
Bunda bir yalancılık var gibi ama. <laughs>
Sanki benim bacak boyum kısa ya. Şey ben masa ben uzun gibi yani.
Kimden başlıyor ya?
Yüksek gibi masaya. Ha ne masasıydı? Queen. Ha.
Ha.
Lanet olsun, canınızı
Kimde sıra ya?
<laughs>
okuyacağım.
Bende mi?
Evet, kim başlıyor?
Bir dakika, bir dakika.
Biri baş.
Ayaz'la karşılıklı oturmak psikolojik baskı yapıyor bende.
Bendeymiş.
Ulan şurada bacak bacak üstüne atmış tavşan.
Oyunu herkes biliyor değil mi? Bilmeyen var mı şu an?
Tamam sadece oynanmasını bilmiyorum.
İnanmazsanız karşınızdaki kişinin söylediğine kartını açabiliyorsunuz.
Yalancı diyoruz.
Aynen.
Kim atıyor?
Ben atıyorum da atamadım.
Aziz. Seçiyorsun E ile.
Ne attın sen?
Hep Queen atıyor işte. Yani öyle söylüyor, öyle attığını söylüyor.
<chuckles>
Ben niye seçemiyorum?
Selamın aleyküm.
Boşluk şey AB ile geziyor.
Aleykümselam Danger'ım. Kesene bereket.
Space'le seçip E ile gönderiyorsun.
Arkadaş ya ama bacaklarım da çok seksi. Ne kadar seksi bir hatunum ya. <laughs> Romi ne bakarsın?
<laughs> Harbiden tam şey gibi bakıyor, Cennet Mahallesi gibi. Yerde 5 tane kız var. <laughs> Hadi bakayım. Normalde 4 tane oluyor bu kız ama. <laughs> Ya yemin ederim
Yerde 5 tane mi var?
Lanet olsun.
sahtekarlık dolu.
<chuckles>
Hmm.
6. kız oldu, hadi bakayım. <laughs> 6 tane kız var. İnanmayan kart açabilir abi. Kafanıza sıkarsınız. Maşallah.
6 tane kız yoktur oğlum yerde.
Bilemem. <laughs>
Yalancı ya. Ayaz yalan söylüyor.
Güzel yayınlar. Ayaz bir kız daha attı.
<chuckles>
Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada.
Hiç tahmin edemezsin.
Herkes yalan söylüyor da kimin yalan söylediğini anlamadım. Yerde şu an kaç kız var? 7 tane mi?
Aha.
Ayaz.
Aha.
Nasılsın?
Haydi.
Oğlum niye amına koyayım?
<laughs> Son vedanı
Lan
Yalancı dedim.
Jamal olarak yap. Aa, boş mu çıktı?
A, şanslı.
Ha. Lanet olsun masadayım.
<chuckles> As masası.
oğlum bana patlıyordu muhabbet.
İşte 6 şansım var.
Kim başlıyor?
Rus ruleti, sıkan.
Ben.
Aa, iki tane az.
Al bakalım.
Yaz.
<laughs>
<laughs>
Tahmin et bakalım.
Aziz. Ey boğa. Boğa. <chuckles> Kartlar öyle bir bakıyor ki.
Oyna artık lanet olsun.
İki as ha.
Yasir sen hangi hayvansın? Kurt musun? Nesin sen?
Ben
Yasir köpek.
Ben kurdum.
solumdaki maymuna takıldım gitar çalan
Peki.
Doberman.
Gördüm, artırıyorum.
3 as. Ayaz bak yalan atıyor ve ona yalancı demiyorsun.
Hadi bakalım. <laughs> Sevdim ben bu oyunu.
Büyük yalan sıkıyor ha.
Bu domuz bugün bu masaya yemek olmayacak.
<laughs>
<chuckles>
Aa, biraz daha.
Ne biçim erkeksiniz lan? Hani yalan söylüyor. Boğa yalan söylüyor. Oo.
Lanet olsun bir kart.
<chuckles> Hı.
Banda patlayacak ya.
Aa, son kartını attı.
La.
<laughs>
<laughs>
Ya git ya.
<chuckles>
Ya lan oğlum 7 tane hesabı ödersiniz Romisi.
Hadi patla hadi.
Ananı
Aha! Çıktığımız öldü.
İyi öyle.
Ellerim titremeye başladı.
<laughs> Kardeşim seni köfteci Yusuf'a alalım masadan.
Sırada Yasir var. Neydi? Queen.
<laughs>
Ha, siktir ya.
Aa, papaz ha?
<chuckles> Hadi bakalım.
Ya hep doğru atmıştım. Bu sefer yanlış attım ya.
Tavşan.
Hayır hayır hayır. Şansım vardır ya. İlkte de ölmem be. Oh. <chuckles>
Gitmedi.
Sor bakayım bana az önce kartın var mıydı ki attın onu? Ben atıyorum değil mi?
Sasım hoş geldin.
Hmm,
<laughs> Keyifli.
<chuckles> Diyorsun.
Yavrum.
Oğlum çok erken gittim
Yasir.
Video başlığı domuz pastırması.
ya. <chuckles>
Yasir.
Lan oğlum sen öyle öyle nasıl konuşuyorsun efendim dedim.
Yasir.
Lan ölüm.
Efendim.
Çok içtim sarhoşum.
Allah kahretsin ya. Diğerini de atarım diye düşündüm.
<chuckles>
<laughs> Tek de gitmem inşallah. Cenabet değilim. Hayır.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Tekte gitsen ne gülerim ha.
Gel gel.
Ne?
Hadi.
Hadi. Ah
Aa.
Hadi ya.
be. Bugün şanslısın.
O.
Bugün dolunay var Yasin.
<laughs>
Hı?
Bak Aziz sıfır bu arada Yasir ha.
Aa.
Ya.
Ne? Kart?
Queen.
Oynarız beraber Valorant.
Gerçekten Queen mi attın?
Dene aç gör.
Öyle mi diyorsun?
Hayda.
Ah be.
Hayda.
Ghostluyor arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Aa sen sıkıyorsun. Ben Queen mi atmışım lan?
A!
Evet Queen atmışsın.
Hadi oğlum.
<laughs> Queen atmışım yanlışlıkla.
Yanlışlıkla mı?
<laughs> Vallahi farkında değilim.
Hayda.
Queen olduğuna emin misin? Ben Queen atmadım ki.
Evet.
Kart ne?
As.
Ace. As.
Sol üstte yazıyor Yasir.
Ha. Ha, tamam.
Aziz bize hiç bakmıyor, farkında mısın?
Ne? Ben sizin kart neyle açıyorum?
Ama bakma, vazgeçtim.
Ben sizin kart neyle açıyorum?
Ne X'le?
Sen bilirsin.
Yüzüme bak güzel. <laughs> Ya çok ciddi baktım.
Sağ üstte bak. Sen bilirsin.
<chuckles>
<laughs> Bilemedim.
Sen bilirsin.
Açayım mı?
Aç da. Ay, hay Allah.
Kafa sallıyor.
<chuckles>
Kız ha?
Aha.
Ya.
<laughs>
Oğlum elimde de 2 tane as vardı ya.
Aha. Hadi oğlum.
Ya.
Ben tekte giderim kesin.
Patladın.
Nasıl sıkıyoruz?
Kendisi sıkıyor.
Kendi sıkıyor.
Sık ulan.
Ah lan.
Bu da.
Ha gitmedi.
Oğlum sikeceğim, ben elendim kanka ya. Masada meze oldum ama.
<laughs>
Mest oldum. Kokacak ha şimdi, çabuk olun ya.
Domuz kafası var masada.
Enseye vursana Yasir. Dövmen güzelmiş ama.
<chuckles>
<chuckles> İki kral. Hı. Dur bakayım.
Yaprak gibi. Valorant'ta rankın ne? <laughs> Dur gözlerin içine bakayım ben doğru yaptım anlarım.
<chuckles>
Yasir'in kartları görüyorum ben. Şu masadan Yasir gitmezse ikinci ben hakkımı helal etmiyorum masaya.
<laughs>
Biraz kartları takip etsek bir.
Bence bu sefer doğru yattı.
Hay Allah.
<laughs> Güzel.
Joker'i kart yerine kullanabiliyoruz. <chuckles>
Joker'i kullanabiliyor muyuz kart yerine?
<chuckles>
Evet.
Ha, desenize ben yeni öğrendim. <laughs> Ben Joker attım o zaman az
Hiç denk gelmedi ki.
Kafayı nasıl?
önce.
Ha, olabilir.
Bir şey diyeceğim. Kafa sallıyorum ya sıkarken gözüküyor mu?
Hı hı.
Evet.
Evet, gözüküyor her hareketin. Bize bakınca da görüyoruz.
De niye hala bir kişi daha eksilmedi?
Benim son mermi ya hissedebiliyorum.
Bugün ayar yapacağız o zaman ya.
Yasir'e baksana nasıl oynuyor.
3 aces.
Aha.
3S.
That's a bold
4 kaç tane ace attın?
Yasir kesin yalan söylüyor bu arada.
3 tane mi?
3.
Hmm.
Tam yalancı, haberin olsun.
Aziz. <chuckles> Kanka sana olan olacak gibi geliyor bana ama.
Hadi bakalım.
Oha!
<laughs>
5.
Zaten bitti. <chuckles> Biri kafamın arkasından bir şey fırlattı bak.
1 ace ace.
Diyorsun.
Diyorum.
Yıldız'ın kartlara baksana, oyunu baştan kuracak kart var elinde.
Yasir bana bak.
Hazine. <chuckles>
<chuckles> Ya oğlum ya. Ben bir şey yapamıyorum.
Allah kahretsin ya.
<chuckles> Evet.
Yasir GG.
Hayır ya.
İkinciyi sıkıyorsun. Bir şey olmaz ya,
Yasir giderken
Hadi lan.
patlamazsın
kolyeni bana bırak.
Oo.
bence.
My first rodeo.
Gel lan buraya.
Ananın.
Aha!
<laughs>
Elveda Yasin.
Masaya meze olduk ya.
Lan oğlum ben sana demedim mi içme diye o kadar.
İyiyim Batur abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Herif sigaradan gitti usta.
<chuckles>
Hala sigarası yanıyor ağzında.
Kuzen az önce 3 tane ace atmadın değil mi? 3 tane ace bende vardı. Joker kullan diye götüm yemedi, açmadım.
Bende hiç as yoktu bu arada.
2 kings.
Hımm.
Ağzımda ciğarayla öldüm.
Nasıl görünüyor? Radyant mı? Maşallah. Oynamadık mı ya? Oynadık diye hatırlıyorum. Ya ölmüşken oyunu bir özet olarak anlasana koyalım diye. Şimdi arkadaşlar Yalancılar Barı diye geçiyor oyun. Eli blöf. Yani normal hayatımızda oynadığımız bir blöf oyunun adı. Elinde kartlar var. İşte Joker her kartın yerine geçiyor. Kız, papaz ve Ace oyunun belirlediği kartlardan. Elinde kaç tane varsa yalan da söyleyebilir, doğru da söyleyebilir, blöf atabilirsiniz.
Ya siktir ya. <chuckles>
Oyunun amacı bu, blöf. Mezara da sigara iç. Oyunumuzun adı blöf.
Alien İnci mi ya?
Yani her tur doğruyu söylemek zorunda değiliz.
Ay.
A!
Öldüm.
En iyi sahtekar seçilen de Aziz oldu.
Evet, sahtekârımız Aziz.
Aziz hakkını verdin ha Aziz.